Meydana gelen beş virgül dokuzluk depremin ardından Düzce afet bölgesi ilan edildi biliyorsunuz. Fakat daha kısa süre önce İzmir'de bir deprem yaşadı, Elazığ'da bir deprem yaşadı. Ee, bu iki il afet bölgesi ilan edilmemişti. İzmirli depremzedeler de e, seçim vurgusu yaptılar. Seçim sandığı yakın dedi.
İzmirliler oy vermiyorlar kendilerine. Onlar da İzmirlileri cezalandırıyorlar. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Sizi önce Allah'a havale ediyorum. Sonra İzmirlilere havale ediyorum.
Düzce yirmi üç Kasım'daki beş virgül dokuzluk depremin ardından afet bölgesi ilan edildi. yirmi dört Ocak iki bin yirmide Elazığ'da meydana gelen altı virgül sekizlik depremde kırk bir kişi, otuz Ekim iki bin yirmide İzmir'de meydana gelen altı virgül dokuzluk depremde yüz on yedi kişi hayatını kaybetmişti. İkisi için de onlarca talep gelmesine rağmen afet bölgesi ilan edilmedi. Muhalefetin her isteği reddedildi.
Düzce'nin afet bölgesi ilan edildiğini büyük bir memnuniyetle öğrenmiş bulunmaktayız. Düzce depremzedelerimiz adına seviniyor ve bu kararı destekliyoruz. Ancak otuz Ekim iki bin yirmi İzmir depremzedeleri yirmi altı aydır afet bölgesi ilan edilmeden ve devletten yeterli desteği alamadan kendi yağıyla kavrulmakta olduğunu da belirtmek istiyoruz.
Genel hayata etkili afet bölgesi ilanı, Afetler Kanunu uyarınca hazırlanan yönetmeliğe göre yapılıyor. Düzce, İzmir ve Elazığ arasında bu maddeler arasında nasıl bir fark olduğu tartışılıyor.
Recep Tayyip Erdoğan Düzce'yi tümüyle afet bölgesi ilan ediyor. Güzel. Düzce büyük felaketleri yaşamış bir kentimiz. Ama İzmir'de yaşanan felaketle ilgili vurdum duymaz olmak, kör olmak, sağır olmak ve gerçekten duyarsız olmak herhalde İzmir'in oyları ile ilgilidir diye düşünüyorum.